Bu görselde gördüğünüz kadının yüzündeki korku ve şaşkınlık ifadesini görebiliyor musunuz? Irina Zarutska henüz yirmi üç yaşındaydı. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın dehşetinden kaçarak ailesiyle birlikte Amerika'ya sığınmıştı. Hayallerle dolu yeni bir başlangıcın eşiğindeydi. Ancak yirmi iki Ağustos günü bu umutlar bir anda paramparça oldu. O gün metroda Decarlos Brown Junior adında daha önce on dört kez tutuklanıp serbest bırakılmış bir adamın önüne oturdu. Hayatın ne kadar kırılgan olabileceğini, masum bir anın nasıl bir kabusa dönüşebileceğini kimse tahmin edemezdi. Videolar o anın korkunç gerçekliğini göz önüne seriyor. Irina telefonda gezinirken cani durup dururken hiçbir neden yokken elindeki bıçağı hazırlamaya başlıyor. Saniyeler içinde Irina'yı defalarca bıçaklıyor. Irina'nın son anları gözlerindeki o korku ve çaresizlik. O genç kadının yaşadığı şok ve acı görüntülerden bile iliklerimize işliyor. Saldırı o kadar hızlı ve nedensiz ki çevresindeki insanlar bile ne olduğunu anlamakta zorlanıyor. Irina boynuna aldığı bıçak darbesiyle olay yerinde hayatını kaybetti. En acı veren detaylardan biri de bu dehşet yaşanırken insanların tepkisizliği. Bazıları yerinden kalkıp uzaklaştı, bazıları ise izlemekle yetindi. Bu olay sadece bir cinayet vakası olmaktan öte A B D'nin yargı sistemindeki sorunları da gündeme getirdi. Cani'nin daha önce on dört kez tutuklanmış olmasına rağmen hala serbest dolaşabiliyor olması pek çok insanın öfkesini arttırdı. Nasıl olur da bu kadar kabarık bir suç dosyasına sahip bir kişi toplum içinde bir tehdit oluşturmaya devam edebilir? Bu sorunun yankıları Amerika'nın ötesine geçerek Türkiye'ye kadar ulaştı. Ülkemize de benzer durumlarla karşılaşıyoruz. Adalet sistemindeki boşluklar nedeniyle suçluların serbest kalması ve yeni suçlara karışması halkın güvenini sarsıyor. Ahmet Minguzzi, Hilal ve Yunus Emre Akman gibi gencecik insanların katillerinin de daha önce sabıka kaydı olması bu acı verici gerçeği bir kez daha yüzümüze vuruyor. Katilin annesinin yaptığı açıklama da olayın karmaşıklığını arttırdı. Annesi oğlunun şizofreni hastası olduğunu ve akıl sağlığı sorunları nedeniyle dışarıda olduğunu öne sürdü. Irina'nın trajik ölümü siyaset sahnesinde de büyük yankı uyandırdı. Donald Trump yaptığı açıklamalarda bu durumu demokratları suçlamak için bir fırsat olarak gördü. Bu caninin dışarıda olması sebebi demokratlar, Irina'nın kanı onların elinde diyerek olayı siyasi bir çekişmeye döndürdü. Oysa bir hayatın sona ermesi siyaset üstü bir konuydu ve vicdanlarımızı sarsması gereken bir insanlık dramıydı. Donald Trump olaylarla ilgili şu açıklamayı yaptı.
For far too long, Americans have been forced to put up with Democrat-run cities that set loose savage, bloodthirsty criminals to prey on innocent people. Really very, very innocent people. In every place, they control radical left judges, politicians, and activists, and they've adopted a policy of catch and release for thugs and killers. In Charlotte, North Carolina, we saw the results of these policies when a twenty-three-year-old woman who came here from Ukraine met her bloody end on a public train. And here's a picture of it. This is the picture of it. And now she's dead. We have to respond with force and strength. We have to be vicious just like they are. It's the only thing they understand. twenty-four of the top twenty-five most dangerous cities in America are run by Democrat mayors. fifty people were murdered in Chicago in recent weeks, with hundreds being shot. And it's time to stop this madness. The people of our country need to insist on protection, safety, law, and order.
Bu denli gündem olan bir olaydan sonra ise A B D'nin üst makamlarından açıklamalar ardı ardına geldi. Başsavcı Pamela Bondi, bakanlığın en ağır cezayı talep edeceğini ve bir daha asla özgür bir adam olarak gün yüzüne çıkamayacağını iddia etti. A B D Ulaştırma Bakanı Sean Duffy yaptığı açıklamada belediye başkanları tren ve otobüslerin güvenliğini sağlayamıyorsa vergi mükelleflerinin parasını hak etmiyorlar dedi. Demokrat Partili Belediye Başkanı Will Lyles yaptığı açıklamada mahkemeler ve hakimler tarafından trajik bir başarısızlık yaşandığını belirterek toplu taşıma araçlarındaki devriye ve polis sayısının artırılması sözü verdi. İddialara göre cani Irina'ya saldırdıktan sonra beyaz kadını hallettim gibi iğrenç bir cümle kullanmış. Üstelik olaydan sonra Irina'nın yayınlanan görsellerinde odasında otururken duvarda asılı duran Black Lives Matter yazısını net bir şekilde görebiliyorsunuz. Irkçılık karşıtı bir insan, ırkçı bir insan tarafından öldürülmüş de diyebiliriz. Cidden çok üzücü bir durum. Bu olaylar size bir şeyler hatırlatıyor mu? Sadece ülkemizde değil, diğer ülkelerde de bir yozlaşma var diyebiliriz. Amerika gibi bir ülkede bile suçların sabıka dosyasının kabarık olmasına rağmen hala toplumda yer alması konuşulurken ülkemize değinmemek olmaz. Biliyorsunuz ülkemizde son günlerde çok sayıda cinayet işlendi. Cinayetleri işleyen kişiler suç dosyaları kabarık kişilerdi. Mesela Ahmet Minguzzi cinayetinde katil suç dosyası kabarık bir çocuktu. Keza daha geçtiğimiz günlerde katledilen Hilal'in canisi de yirmi dört ayrı suç dosyası bulunan birisiydi. Yunus Emre Akman'ın katili de aynı şekilde birçok suç olan bir kişiydi. Bunlar toprağa verdiğimiz gencecik insanlardı. Irina'nın hikayesi sadece bir cinayet haberi değil. Aynı zamanda yargı sistemindeki çürümeyi, toplumsal vicdanın ne kadar kolay kaybolabildiğini ve nefretin nelere mal olabileceğini gösteren acı bir ayna oldu. Bu olay bize insanlığımızı ne kadar kaybettiğimizi ve sevdiklerimizi korumak için ne kadar daha çabalamamız gerektiğini bir kez daha hatırlattı. Bence A B D her ne kadar dünyanın en güçlü ülkelerinden biri olsa da aslında düşündüğümüz kadar ileride değil. Kalabalık nüfusuyla birlikte eğitim konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor. Bunun nedenleri uzun uzun tartışılabilir ama bana göre en büyük mesele Amerika'nın kendisini hep parlak yüzüyle pazarlaması. Dünya sürekli güçlü yanlarını gösteriyorlar. Zayıf taraflarını ise doğal olarak kimse öne çıkarmıyor. Ama işin içine biraz girip daha derinden bakınca tablo çok farklı. Mesela suç oranları A B D'de inanılmaz derecede yüksek. Üstelik yasalar bizdeki gibi caydırıcı değil. Çoğu durumda çok daha sert. Buna rağmen suçlar işlenmeye devam ediyor. İşte bu noktada insan şunu fark ediyor. Sadece sert yasalar tek başına bir çözüm değil. Asıl mesele çocukların nasıl yetiştirildiği, yani eğitim. Çünkü yasalar dışarıdan baskı kurabilir ama bir toplumun gerçekten değişmesi insanlara çocukluktan itibaren verilen değerlerle olur. Bence işin en kritik kısmı da tam da burada başlıyor. Siz ne düşünüyorsunuz dostlar? Yorumlarınızı paylaşın, konuşalım. Videoyu beğenerek ve abone olarak destek olabilirsiniz. Sevgiler.